Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Adiyat suresine başlıyoruz. bir. Soluk soluğa koşan atlara andolsun. Tırnaklarıyla ateş saçanlara, sabah vakti baskın yapanlara, derken orada tozu dumana katanlara.
Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla. Soluk soluğa koşan atlara mı, koşanlara andolsun mu? Oraya at eklemişler de ben bu doğru olmadığı kanaatindeyim. Çünkü bu e, konu içinde kimi bahsediyor? İnkar edenleri mi? Yoksa karışık olarak mı? Ne diyor bak, soluk soluğa koşanlara andolsun, ateş saçanlara. Bu hem Müslüman olanlar da var ateş saçan, hem inkar edenler de var. Sabah vakti baskın yapanlara. Kim sabah vakti baskın yapar? İnkar edenler genelde. Derken orada tozu dumana katanlara. Burada Müslüman olanlar mı, Müslüman olmayanlar mı? Sizce hangisi olabilir?
Zaten beşinci ayette söylüyor hocam.
Bununla bir e, topluluğun orta yerine kadar dalanlara. Kim oluyor yine belli değil hocam.
Evet. Orada tabii parantez içinde düşman dedikleri için.
Yok. O...
Bir de Allah bir şeyin üzerine bir şeyin üzerine yemin ediyor. Yani bir kafirin üzerine, bir batılın üzerine yemin etmez diye düşünüyorum.
Şimdi arkasından da diyor ki gerçekten insan Rabbine karşı nankördür. İşte bu ayet bu ayetleri tefsir ediyor diye düşünüyorum. Yani burada aslında o inkar edenler, e, Müslüman olanlara sürekli zulüm, işkence, yerinden yurdundan sürüp öldürmüyorlar mı? Hep zulüm yapmıyorlar mı? Gerçekten insan Rabbine karşı nankördür. Nankör olan bir adam <laughs> e, insanların üzerine e, saldırır mı, ateş mi saçar?
Burada Müslüman olmayan bir topluluğun konumunu anlatıyor diye düşünüyorum.
Evet, olabilir. Ve gerçekten kendisi buna şahittir.
Buna şahittir. Mesela bu, bak bu ifadede de yani her insan yaratılışta Rabbim Allah'tır demiştir. Yine o ayeti hatırlamak gerekiyor. Hani Ademoğullarının sırtlarından zürriyetlerini aldığımızda bütün insanlar Rabbimiz Allah'tır demişlerdi. Nefsiniz buna şahit olsun. Bak bu ifadenin karşılığı değil mi? Ahiret aleminde de biz bundan habersizdik dememeniz için böyle yaptık. Ahiret alemine geldiğinde bütün amelleri ortaya konulup bir kitap, bir dabbe çıkarıldığında yaptıklarını e, yapmadım diyebilen var mı? Yapmadım diyen olursa diyor, hemen bir dabbe çıkarırız. O da yaptıklarını onlara, inkar ettiklerini onlara söyler diyor.
Evet. Muhakkak o mal sevgisinden dolayı bencil ve cimri tutumundan çok katıdır.
Mal sevgisi, yani dünya hayatına. Gerçekten bu dünyevileşme olayı ayrı. Bak Allah diyor ki, dünyayı isteyene dünyayı veririm, ahireti isteyene ahireti veririm. Hem dünyayı hem ahireti isteyene hem dünyayı hem ahireti veririm diyor. Müslüman olanların yeri ve konumu ne oluyor? Dünyadaki nasibini unutma, ahiretten de e, ahireti unutma, ahiretteki nasibini unutma, dünyadaki payını da al diyor. Olay böyle değil mi? Burada ne diyor? Gerçekten insan e, Rabbine ve gerçekten kendisi buna şahittir. Onu kendisi ve muhakkak o mal sevgisinden dolayı bencil ve cimri tutumundan çok e, katıdır. Yani kesinlikle e, kendi malından bir o kadar trilyonları olsa bir başkasına vermeyi kendi e, malından bir can gitmiş gibi e, hissederler. Hani Allah da ne diyor? Elini boynuna tam dolayıp da e, cimri olma. Tamamen açıp da elini açıp da savurgan olma.
Ee, eğer savurgan olursan kınanmış, yerilmiş olarak e, ortaya çıkarsın. Eğer cimri olursan da e, Allah'ın gönderdiği ne zekatı doğru dürüst verebilirsin, ne efendim infak edebilirsin, ne Allah'ın sana verdiklerinden dolayı başkalarına infak etme imkanı olmaz diyor. Yani orta bir yol tutmayı istiyor Allah.
Yine de bilmeyecek mi? Kabirlerde olanların deşilip dışa atıldığı, göğüslerde olanların derlenip devşirildiği zaman şüphesiz o gün Rableri kendilerinden gerçekten haberdardır.
Yine de bilmeyecekler mi? Kabirlerde olanların deşilip dışa atıldığı. Hani inkar edenler diyorlardı ya, biz dünya hayatında yaşarız, ölürüz, tekrar diriltilecek değiliz diyorlar. Şu çürümüş, erimiş kemiklerin tekrar diriltileceğini mi vaat ediyor? Allah da diyor ki, sizi yoktan nasıl var ettiysek, yokken nasıl sizi yarattıysak, e, o çürümüş, erimiş kemikleri bir araya getirmeye, hatta parmak uçlarını da derleyip toplamaya dahi kadiriz ifadesi kullanıyor. O zaman e, bu kabirlerde olanların dışa atılıp, yani Allah şu dünya hayatının e, bir de ahiret hayatı var. Dünya hayatında yaşayan insanların yapmış oldukları iyi veya kötü ameller ahiret aleminde ya mükafat ya da ceza olarak karşılarına çıkacak diyor. Yine de bilmeyecek mi kabirlerde olanların deşilip atıldığı, göğüslerde olanların derleyip devşirildiği zaman, yani hani Allah diyordu ya İsra suresi on üçüncü ayette e, biz e, yapmış oldukları bütün amelleri boynuna bir kitap olarak dolamışız ifadesi kullanıyor. Bu da yetmedi. Ahiret aleminde yerden bir dabbe çıkarırız. Onların kalplerinden geçenleri ve ertelediklerini bile insanlara bunu bildirmese bile onları kaydeden kamera kayıt sistemi ortaya çıkarır ve onların inkar ettiklerini onlara söyler diyor.
Şüphesiz o gün Rableri kendilerinden gerçekten haberdardır. Yani Allah bir hurma çekirdeğinin etrafındaki lifler kadar haksızlık etmeden herkesi ait olduğu yere yerleştirecek diyor. <clears throat> Bir hurma çekirdeğinin etrafındaki lifler kadar. Allah gerçekten bilir ifadesi kullanırken de yani burada melekler kaydediyor ama Allah bunu e, lisan haliyle konuşturup anlatıyor. Allah bunların hepsini biliyor.
Evet. Hocam o zaman bu sure ahirete inanmayanların e, şüphelerini veya iddialarını gidermeye yönelik verilen bir bilgiden ibaret yani.
Tabii ki yani burada şu <clears throat> baştan sona kadarki ayetlerde hep inkar edenlerin konumunu anlatıyor. Dünya hayatında hem inkar hem de davranışlarının profilini, fotoğrafını ortaya çekip koyuyor diye düşünüyorum.
Evet. Tabii biz de böyle bir problem sorun olmadığından dolayı biz bunu çok rahat anlıyoruz. Ee, Kariya suresinden devam edelim mi hocam? Yoksa e, bunu konuşmak istiyorum.
Edelim. Arkadaşlar e, soruları yoksa oradan devam edelim.
Var mı arkadaşlar sorularınız? Peki, o zaman Kariya suresinden devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Kariya. Nedir Kariya? Sana o Kariya'yı bildiren nedir? İnsanların her yana dağılmış pervaneler gibi olacakları gün ve dağların etrafa saçılmış renkli yünler gibi olacakları gün, işte kimin tartılara ağır basarsa artık o hoşnut olunan bir hayat içindedir.
Kariye. Bir soru soruyor Allah. Nedir kariye diye ısrarla üzerinde duruyor. Sana o kariyayı bildiren nedir? Yine onun üzerinde ısrarla duruyor. İnsanların her yana dağılmış pervaneler gibi olacakları gün. Yani bir kıyamet sahnesini anlatıyor. Yani gerçekten o kıyamet sahnesi ne diyor?
E, ve dağların etrafa saçılmış renkli yünler gibi dağılacaklar gün. Hani dağlar hallaç pamuğu gibi atıldığında, denizler tutuşturulduğunda, yıldızlar döküldüğünde, güneş köreltildiğinde ifadesi kullanıyor. Kıyamet sahnesini anlatıyor. İşte e, kimin e, buraya gelmedi hocam değil mi?
Şeye kadar.
Geldik geldik hocam.
Kimin tartıları ağır basarsa, bu tartı kelimesi bugünkü insanların anladığı gibi değil.
Evet.
Hani bugün insanların işlemiş olduğu günahlar, sevaplar e, tartılacak. Günahları ağır basanlar cehennemde, e, günahları hafif olanlar da cennete gidecek diye anlatırlar. Oysa e, tartıları ağır basanlar ifadesi kullanırken e, Allah'ın gönderdiği vahiy kurallarına göre yaşayanların yaşam biçimi, hayat tarzını e, gündeme getiriyor. Müslüman olanların e, tartıları ağır basan olarak tanımlıyor. Çünkü Allah diyor ki bir vücutta iki kalp bulunmaz. Bir vücuda iman girerse ondan inkar çıkar. İnkar girerse iman çıkar. İkisi bir arada olmadığına göre dünya hayatında insan son nefesinde hangi yönde karar verip ölürse o öldüğü yöndeki e, amelleri e, onu ya cennete ya da cehenneme götürecek. Bir insan e, hem cennete hem cennete, cehenneme de girmeyecek. Her insan eğer iman edip salih amel işlemişse e, son nefesine kadar e, o ölüm gelmeden önce, hani En'am suresi yüz elli sekizinci ayette ölüm gelmeden önce kim iman eder, imanını hayra dönüştürürse ben onu bağışlarım diyor. İşte Allah'ın bağışladığı bütün insanlar cennete, Allah'ın bağışlamadığı, yani kişi kendini bağışlayamazsa cehennem azabına gireceğini söylüyor. Olay bu değil mi?
Evet.
İşte artık o hoşnut olunan ve e, hayat içindedir.
Şimdi
Hoş, yani cennettedir anlamında kullanıyor. Yani Müslüman olanların e, tartıları ağır basan anlamında kullanmış Kur'an.
yani bu şeyi tartıyı mecaz anlamda herhalde Allah kullanıyor hocam burada.
Tabii ki yani o bildiğimiz günahlı sevabı ayrı değil. <clears throat> İman eden ve salih amel işleyenlerin e, tartıları ağır basanlar, inkar eder ve zulmedenlerin de tartıları hafif olanlar. Bunu anlatıyor Kur'an.
Artık o hoşnut olan bir hayat içindedir. Kimin tartıları hafif kalırsa artık onun da anası son durağı haviyedir. Uçurum. Onun ne olduğunun mahiyetini sana bildiren nedir? O kızgın bir ateştir.
Kimin tartıları hafif kalırsa, burada yani cennete gidecek bir ameli yoksa, Rabbani yoldan sapmışsa zaten e, <clears throat> bir insan ya giderek, tabii ki insanlar e, hem inkarda hem imanda, yani iman edip salih amel işlemede hem inkar edip zulmetmede farklı farklı konumlarda, bunu da derecelerle ayıracağını vaat ediyor Allah. O zaman iman edip salih amel işleyenlerin e, dereceleri, hani bir ayette diyordu ya, e, insanları üç kısma ayırıyor Allah. Birisi nefsine zulmedenler, nefsine zulmedenleri ebedi cehennemlik olarak tanımlıyor. Orta yolda olanlar ve hayırda yarışıp öne geçenler diye bahsediyor. Bunlar da derece derece, bunlar da cennete gidecek. Kimin tartıları hafif kalırsa ifadesi kullanırken cehennemlik olanları anlatıyor. Artık onun da anası Haviye'dir. Haviye'nin ne olduğunu, onun ne olduğunu e, sana bildiren nedir? O devam eden ayette de ne diyordu?
O kızgın bir ateştir.
O kızgın bir ateştir. Yani Haviye kızgın bir ateşmiş, cehennemmiş. Ebedi cehennem. O kızgın bir ateştir. Ebedi cehennem. Olay bu.
Evet. Burada da hocam yine iman etmeyen, inkar edenlere yönelik ahiret hayatındaki verilecek olan cezadan bahsediyor o ayette de.
Yani iki, iki tipi de e, ortaya koymuş bu surede.
Yani e, sadece iman ettim demekle, ben inandım demekle mümin olunamayacağını gösteriyor Kur'an. İman edip, salih amel işleyip ancak bu şekilde cennetin kazanılabileceğini vurguluyor ayetler. Yani e, öyle basit işte namazımızı kılalım, duamızı yapalım, tesbihimizi çekelim, etliye sütlüye de karışmayalım.
Efendim, ötekiler birbirini öldürüyormuş, ötekiler birbirini sömürüyormuş. Canı cehenneme diyerek cennete gidilmiyor. Yani sağlam bir ahiret inancın olacak. Ee, salih amel işleyeceksin. Mazlumların yanında olacaksın. Zalimlerin de karşısında olacaksın. Şimdi eğer günümüzdeki ben Müslümanım diyen insanlar şu sureleri, şu ayetleri ciddiye almış olsalardı, cehennem korkuları olsaydı yataklarında rahat yatamazlardı. Ve daha enerji dolu, daha derli toplu e, ve yeryüzünde Mescid-i Haram'ı inşa etmek için daha fedakar çalışma içinde olurlardı. Belki de hem kendi ülkemiz hem de yeryüzü kurtulur giderdi. Ama bu tehditlerin, bu surelerin hiçbirini ciddiye almıyorlar. Ve zannediyorlar ki bunlar kafirler için. Biz zaten Müslümanız. Müslüman olunca bir şekilde kurtulup cennete gideceğiz. Böyle bir inançları var yani. Bu tabii Kur'an'a uygun bir kafa yapısı değil. İşte Kur'an'dan ayrı kalmanın bedeli insanı böyle içinden çıkamayacağı noktalara getiriyor ve kendi kendini kandırarak cehenneme yuvarlanıp gidiyorsun.
Yani
Peki arkadaşlar, Kariya suresini de işledik. Ee, başka sorularınız veya söylemek istedikleriniz varsa buyurun. Değilse yarın hangi sure geliyor bakayım?
Tekrar Tekasür Suresi.
Tekasür suresi geliyor. Yarın da inşallah Tekasür suresini e, işleriz. Peki.
Oldu.
Allah'a emanet geçer.
Selamünaleyküm. Allah'a emanet.
Allah razı olsun.